Maç sonrası flash röportaj alanında Okan Buruk'un açıklamalarına bakalım şimdi. Maça kötü başladığını söyledi takımın. 11'e 10 kalınca biraz toparlandığını, golün etkisiyle de biraz daha ileri çıkmaya çalıştıklarından bahsetti. Devre arasında bir uyarıda bulunduğunu, topun oyunda daha hızlı hareket etmesi gerektiğini söyledi. Takımın da bunu uygulamaya çalıştığını belirtti. Osimhen'le Icardi'nin oyuna girmesinden sonra da hücum etkinliğinin arttığını söyledi ki zaten Osimhen'le Icardi oyuna girdikten sonra önce Osimhen'in girişiyle bir gol geldi. Sonra da Icardi bir gol atmış oldu. 3-0 maçı Galatasaray o şekilde tamamladı. Şimdi tabii basın mensupları ve taraftar şunu çok merak ediyor. Ya Osimhen var, Icardi var, Sane var, Yunus var, Barış var. Kim oynayacak? Buna yakın bir soru soruldu. Dedi ki Icardi, Sane, Osimhen üçlüsü aynı anda sahada görür müyüz? 4-4-2 gibi bir düşünceniz var mı diye bir soru soruldu. Okan Hoca şunu dedi. Icardi sakatlıktan yeni döndü. Onu yavaş yavaş oyuna sokup adapte edip süresini uzatmaya çalışacağız. Maça göre oyuncu seçimi gerçekleştireceğiz. Analizimize göre taktik belirleyip zaman zaman herkesi sahada göreceksiniz diye bir mesaj verdi. Yani net bir şekilde şunu oynarım bunu oynarım demiyor. Diyemez zaten. Bence de doğru olanı maça göre, adamına göre muamele yapması. Formda olan sahada olsun. Taktiğe göre uyan sahada olsun. İyi bir şekilde performans veren sahada olsun. Zaten bunun dışında bu adaleti sağladıktan sonra takım içi dengeleri oturtmak çok kolay. Okan Buruk artık tecrübeli bir hoca. Yıldız yönetimi konusunda da belli bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Okan Buruk'un bu konuda bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Kim lazımsa o oynayacak. Bu bir gerçek.